Çok pahalı çünkü katalogda. Daha uygunu bulduğum için oradan aldım. Kutu gerçekten mıknatıslı. Ne önemi var bilmiyorum ama yani tam bir yüz yıkama jeli diyemem. Jel gibi değil. Önce tampon hareketlerle yüzüme uyguluyorum ki cildin ısısıyla dağılımını gözlemleyebilelim. Sürekli yapmanız gerekiyor bu arada. 2-3 kere yapınca gıdı yukarı kalkmıyor. Beyaz bir kalıntı evet bırakabilir. Herkese selamlar. Videoma hoş geldiniz. Daha önce kanalımda farmasi ile ilgili iki tane video çekmiştim. Bir tanesinde başlangıç paketin içerisinde neler olduğunu anlatmıştım. İkincisinde de satın aldığım ürünleri birer birer denemiştim. Kozmetik ürünleri de vardı, bakım ürünleri de. Daha sonra o videolarımda şöyle yorumlar gördüm. Farmasinin White Correct serisini inceleyebilir misin? Gerçekten beyazlatıyor mu, aydınlatıyor mu, lekeleri gideriyor mu? Bunları bir inceleyebilir misin diye. Ben de yakın zamanda bu seti satın aldım ve sizlerle şimdi ilk gözlemlerimi paylaşmak istiyorum. Set içerisinde neler var? Seti göstereyim ben size hemencecik. Şöyle bir set. Böyle dışında ambalajı var ve mıknatıslı bir kutuymuş. Hiç açmadım. Birlikte açalım, birlikte inceleyelim istiyorum. Açacağız, kutusu nasıl, içerisinde neler var onların hepsini size göstereceğim. Doktor C. Tuna, Cevdet Tuna, onun ürünleri. Bu arada ben bu seti Trendyol'dan aldım. Yani <laughs> neden? Çünkü farmasi kataloğunda çok pahalı. Yanlış hatırlamıyorsam 200 lira gibi bir şeydi bu setin fiyatı. İnternetten girdim baktım. En uygun Trendyol'da ve yani arada çok ciddi bir fark var. 117 lira gibi bir şeydi. Neden yani katalogdan alayım ya da üyelerden alayım? Çok pahalı çünkü katalogda. Daha uygunu bulduğum için oradan aldım. Size de tavsiye ederim. Hemen kataloğa sarılmayın satın almak için. Önce bir internetten araştırmanızı öneririm. Bu arada benim aldığım bu setin içerisinde sabun yok. Sabun olan set ayrı. O da internette yine 150-170 civarında bir şeydi. Yine ona da bakarsınız. Bunda sabun yok çünkü ben sabun kullanmıyorum. Cildi aşırı kuruttuğu için, cildim de kuru olduğu için. Ay çok uzattım lafı. <laughs> Tamam, artık videoya başlayalım. Set böyle, artık açmaya başlayalım. Wow. <laughs> Kutu gerçekten mıknatıslı. Ne önemi var bilmiyorum ama <laughs> mıknatıslı yani. <laughs> O kadar sabırsızlanıyorum ki hepsini şimdi denemek için. Şunlara bakar mısınız? İçerisinde muhteşem ötesi aydınlatma seninle yazan bir yazı var. Kum zambağı içeren bir setmiş. Diyor ki White Correct aydınlatıcı serisi ile lekesiz görünüm ve aydınlık bir cilt. Bu tarz setleri mutlaka uzun süre kullanmak gerekiyor. Ben şimdi ilk izlenimlerimden bahsedeceğim. Nasıl cildi geriyor mu, kaşındırıyor mu, kuruluğa neden oluyor mu, nemlendirici yeterli mi, tonik nasıl vesaire.
Onları size aktaracağım. Ama tabii ki aydınlatma, leke için uzun süre kullanmak gerekiyor. Bunu da hatırlatmak isterim. Şimdi bakalım bakalım. İlk ürünümüz Brightening Exfoliating Cleanser. Yani yüz temizleme ürünü. Peeling etkili temizleyici özel yapısı ve yumuşacık tanecikleriyle parmaklarınıza diyor. Yani <laughs> yumuşacık tanecikleri varmış, onu göreceğiz. Yani ben daha önce duymuştum bunun böyle peelingli, yani tanecikli bir temizleme ürünü olduğunu. Deneyeceğiz. Bakalım nasıl, rahatsız ediyor mu? İkinci ürün de Brightening Cream, aydınlatıcı, nemlendirici krem. SPF 22 diyor bu arada, güneş faktörü de var içerisinde. Ek olarak multivitamin kompleks yazıyor üzerinde. Yine buna da bakacağız. Nemlendiricisi nasıl, onu da merak ediyorum. Toniğini görüyorum hemen. Yine Brightening Essence Tonic. Bu da aynı içeriklere sahip. Buna da bakarız. Brightening Eye Balm. Ya, göz kremim bitmişti. Gerçekten eğer iyi bir ürünse çok sevineceğim buna sahip olduğuma. Her zamanki gibi göz ürünleri zaten çok küçük boylu 15 ml klasik bir göz kremi. Bakalım gerçekten nemlendirmesi ya da aydınlık görünüm sunması açısından nasıl bir ürün. Ve serumu Dark Spot Corrector Serum diyor. Yine aynı içeriklere sahip tabii ki. Bakalım serumu da nasıl? Hepsini şimdi bir açalım, bir inceleyelim. Ben şimdi şöyle bir aynamı karşıma alıyorum. Bandanamı takayım. Bu arada yüzümde hiç makyaj yok. Sadece maskarayla birazcık ruj dokundurdum dudağıma. Onun dışında yüzümde, cildimde yani hiçbir şekilde makyaj yok. Ne allık ne pudra, hiçbir şey. Benim cilt yapım kuru, çok hassas değil ama aynı zamanda akneye meyilli, garip, tuhaf bir cilt yapısına sahibim. Şimdi böyle bir cilt yapısında hissiyatları ve ilk izlenimleri nasıl, hemencecik başlayalım. Ben önce bir yüzümü şöyle bir ıslatayım. Nereye ıslatıyorum? Ürünün paketini açmadım ya <laughs> heyecandan. <laughs> Hemen şimdi kutuyu açalım. Brightening Exfoliating Cleanser olanı açtım. Şöyle bir ambalaj. Evet, artık yüzümü ıslatabilirim. <laughs> Böyle şey gibi bu arada yapısı. Bu Kore temizleme ürünlerinde olur ya, krem gibi ama suyla buluştuğunda köpüğe dönüşür. Bakalım öyle bir şey mi? Kokusu çok hafif, böyle hiç rahatsız edecek bir kokusu yok. Ama çok güzel de olduğunu söyleyemem. Peeling konusunda da sanki böyle içerisine 3-5 tane tanecik serpiştirmişler gibi. Yani öyle ağır agresif peeling bir ürün değil yani. Temizleme jeli gibi. Bu arada az bir miktar aldım avucuma. Hani az bir ürünün performansını görelim diye. Ben az ürünün yeterli olduğunu düşünmüyorum. Ben biraz daha alacağım. Öyle bir performansını görelim. Şu kadar daha.
Yani tam bir yüz yıkama jeli diyemem. Jel gibi değil. Daha yumuşak. Jelden daha böyle elastik, esnek bir yapısı var. Daha yumuşak yani. Bir şey söyleyeceğim. Ben bu ürünü çok beğendim. Neden derseniz kurutmadı. Cildim normalde kuru ve temizleyici ürünler direkt böyle aşırı böyle gerginlik yapıyor. Ama kurutmadı. Şöyle bir bakıyorum. Temizlemesi de çok başarılı. Güzel temizlediğini düşünüyorum. Peeling tanecikleri dediğim gibi böyle çok yoğun, büyük, granül granül değildi. Gayet böyle az miktarda olması cildi çok zorlamıyor. Temizlemesini ve cildi germemesini, kurutmamasını çok sevdim. Kesinlikle ben bunu kullanmaya devam edeceğim. Sevdim. Şimdi sırada tonik var. O da şöyle göstereyim. Allah Allah. <laughs> Baya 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 iyi görünüyor ya cildim. Yani tamam, bende öyle çok lekeler, geniş gözenekler falan yok ama temizlendiği zaman da direkt farkı görebiliyorum. Bilmiyorum oraya ne kadar yansıyor ama ben gözlemleyebiliyorum. Şimdi hemen tonikten bir miktar pamuğa alıyorum. Bir miktarı biraz fazla <laughs> geçmiş olabilir. Hemen şöyle önce tampon hareketlerle yüzüme uyguluyorum. Sonra iyice yedireceğim. Kokmuyor ya. Kokusu yok. Yok yani. Yok denecek kadar az ya da hafif varsa bile. Bu arada ürünlerin yorumlarına da bakmıştım Trendyol'dan. Bu tonikle ilgili yüzü yakıyor yazanlar da olmuştu. Benim şu anda cildimi yakmadı. O kadar hassas bir cildim yok. Hani tekrar söyleyeyim. Biraz hassas ama aşırı değil. Yanma yok. Şöyle sivilcemin olduğu yere doğru da baskı uyguluyorum. Orada da herhangi bir yanma hissetmiyorum. Bu da demek oluyor ki öyle yüksek alkol içeriğine sahip bir ürün değil. Evet, şöyle bir bakalım, bir dokunalım. Öyle bir yumuşaklık, nemlilik vesaire öyle bir hissiyatım yok. Hafif böyle dokunduğum zaman bir yapışkanlık hissi var ama çok hafif, öyle abartılacak bir şey yok. Fena değil ya. Evet, fena değil. Çok germedi ama yumuşacık da yapmadı. Normal bir tonik görevini gördü. Cildi dezenfekte etsin, kalıntıları temizlesin vesaire. İyi yani, hani fena değil. Şimdi sırada serum var. Onu da size şöyle göstereyim. Tipik serum şişesi, yani damlalıklı bir şişe. Hemen açıp bakalım. Kıvamı yoğun, bayağı yoğun diyenler vardı yine yorumlarda. Bakıyorum gerçekten de öyle. Bayağı böyle su gibi akışkan değil. Ama tabii ki yüzün ısısıyla birlikte açılıp, dokusu iyice açılıp yayılacaktır diye düşünüyorum. Normalde ben direkt yüzüme de uygulayabilirim. Avucuma alıp avucumda da ısıtabilirim. Ama ben yüzümde şöyle bir deneyeceğim ki cildin ısısıyla dağılımını gözlemleyebilelim.
Şöyle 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 ben güzelce dairesel hareketlerle ürünü yediriyorum. Bu aralar şey de popüler, görmüşsünüzdür Instagram'da falan, yüz yogası, işte kasların uyarılması, işte şöyle şöyle yukarı çektiriyorlar. Bunu sürekli yapmanız gerekiyor bu arada. 2-3 kere yapınca gıdı yukarı kalkmıyor. Evet, şimdi ilk izlenimimi söyleyecek olursam komple o jel bayağı suya dönüştü ve cildim tarafından çok kısa sürede olmasa da yine uzun sürede de değil, normal serumun emilme süresinde emildiğini söyleyebilirim. Yani bununla ilgili ekstra bir şey söylemeye gerek yok. Cildi tabii ki yumuşatmadı, nem takviyesinde bulunmadı. Çünkü zaten görevi bu değil. Bunu anlayışla <laughs> karşılıyorum. Şu an gergin gergin hissediyorum. Hafif bir yapışkanlık var. Görebilir misiniz bilmiyorum. Şöyle yapayım. Hafifçe yapışıyor. Belki biraz daha oturduktan sonra o da geçer diye düşünüyorum. Aydınlık görünüm ilk tabii ki kullanımda bu kadar yüksek performans aydınlık görünüm açısından beklemiyorum ya da beyazlatma açısından. Ama düzenli kullanımda sanırım faydası olacak. Çünkü hafif bir aydınlanma en azından görüyorum. Serum da iyi ya, fena değil. Hala böyle bir yapış yapışlık var ama o da geçer. Ne olacak? Nemlendiriciyi sürdükten sonra hiçbir şey kalmayacak. Bir şey söyleyeceğim. Şu ana kadar gayet iyi gidiyoruz. Bence hafif bir aydınlık görünüm verdi. Dediğim gibi benim cildim öyle aşırı problemli olmadığı için farkı aman aman belki görmüyor olabilirsiniz ama ben görüyorum aynadan. Güzel bir aydınlık görünüm verdi. Şimdi geçiyoruz nemlendirici kreme. Bu ürünle de ilgili yorumlarda şunlardan genellikle bahsedilmiş. Ciltte emilmeden önce beyaz bir kalıntı bırakıyor. Bir tabaka halinde kalıyor. O yüzden çok az uygulamak gerekiyor diye. Bir de nemlendirmesini yetersiz bulanlar olmuş. Tabii ki bu cilt tipine, cilt yapısına göre çok çok değişkenlik gösterir. Bakalım bende nasıl görünecek ve beyaz beyaz kalacak mı? Önce şu kadarcık bir miktar alıyorum. Yani azla çok arasında alıyorum. Şöyle pıt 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 dokunduruyorum. Az deyip galiba çok aldım. Yani <laughs> beyaz bir kalıntı evet bırakabilir. Evet, ilk izlenimimi paylaşıyorum. Kesinlikle nemlendirmesi yeterli. Ay ojem bozuldu. Neyse kalsın öyle ya. Yabancı değilsiniz. <laughs> Şimdi şöyle ki nemlendirici ile ilgili o beyaz renginin cildi aydınlatmak ve beyaz görünüme kavuşturmak için kilit nokta olduğunu düşünüyorum. Çünkü rengi beyaz olan bir krem cilde dağıldığı zaman tamam beyaz kalıntı bırakmadı ama o hafif beyaz rengini cildime aktardı. O yüzden daha beyaz göründüğünü söyleyebilirim kremin renginden ötürü. Tabii ki renkli bir nemlendirici değil, yani öyle düşünmeyin.
Ama renginden ötürü bir ton açık göründüğümü kesinlikle belirtmeliyim. Nemlendirme konusunda kesinlikle nemlendirmesi yeterli. Hatta yağlı ciltler için bence tehlike bile arz edebilir nitelikte. Ama bu tek başına böyle olduğu anlamına gelmiyor da olabilir. Çünkü öncesinde serumunu kullandık, bu setin temizleme ürününü kullandık falan. Belki onlarla birlikte bu nem etkisini göstermiş olabilir. Tek başına yeterli olmayabilir. Ama bence kuru ciltler için gayet yeterli. Cildim kuru. O kadar miktar, yani aldığım miktarı gördünüz. Bence gayet bütün yüzüm için yeterli. Şöyle yani yumuşacık şu anda. Bayağı parlak, yumuşak bir cildim var. Bunu da en son aşamada nemlendirici sağladı. O yüzden yeterli olduğunu düşünüyorum. Bu arada sivilce yapar mı, yapmaz mı, komedona neden olur mu? Bunlar hakkında şu an için fikrim yok. Tabii ki kullanmaya devam edip öyle görmek gerekiyor. Eğer sivilceye neden olursa benim için bitmiştir. Elimi bile sürmem. <laughs> Sivilcelerden çok korkuyorum. Gerçekten çıktığı zaman bende uzun süre geçmiyor. Ama sivilceye falan neden olmazsa favori ürünlerimden olabilirler. Gerçekten çok beğendim. Ne yapıyoruz şimdi, lafı uzatmayalım. En son artık göz balmını denemek istiyorum. Gerçekten denemek istediğim ürünlerden bir tanesi. Bu da beyazsa ve öyle renk eşitleyici bir durumu varsa <laughs> kesinlikle kullanırım. Yine göz etrafımda benim ciddi problemler yok çok şükür. Ama tabii ki daha aydınlık bir görünüm herkes kadar ben de istiyorum. Ve benim göz çevremde kaz ayaklarım var. Bundan tabii ki öyle kırışıklıklar açacak bir performans asla beklemiyorum. Ama tabii ki yardımcı olursa ne mutlu. Hemen deneyelim. Yine az bir miktarda alıyorum. Çok yoğunsa falan bir de onu yedirmekle uğraşmayalım. Şöyle dokunduralım. Önce pıt pıtlayarak uyguluyorum. Daha sonra yine sürükleyeceğim. Göz çevresi ürünü yumuşacık bir dokusu vardı bu arada ve dağılması hiç zor olmadı. Şu anda yine yumuşacık. Hemen emildi. Güzel, hafif böyle bir parlaklık, bir aydınlık görünüm verdi. Tabii ki öyle yorgunluk izlerini, halkaları, şişliği alır mı çok zannetmiyorum o kadar nitelikli olabileceğini ama zaten vaadi de o değil. Hafif aydınlık bir görünüm verdiğini söyleyebilirim. Sevdim. Kullanmaya devam edeceğim mi? Tabii ki edeceğim. Çünkü bu seriyi gerçekten çok beğendim. Bu arada az önce bir aydınlanma yaşadım <laughs> aynaya bakarken. Şimdi beyaz kalıntı bırakıyor deniyor ya, şunu gözlemledim. Cildimin kuru olan yerlerinde özellikle nemlendiricinin rengi de beyaz ya, o kuruluklar hafif böyle pulumsu, nasıl söyleyeyim, hafif o kuru yerler böyle kabuklu kabuklu olur ya. Hatta fondöten sürdüğümüzde falan baz kullanmadıysak pütür pütür görünür. Şimdi bu krem beyaz o pütürlüklerime dolunca oralarda böyle hafif beyaz minik minik kabuklar görüyorum. Renginden ötürü ama yapılarından ötürü değil.
Benim cildim kuru olduğu için o kuruluklarda bu beyaz renk hafif bir kalıntı görünümüne neden oldu. Eğer bu seti, bu seriyi kullanacaksanız, gerçekten buna niyetliyseniz ve cildiniz çok kuruysa mutlaka öncesinde bu ölü derilerden arındıracak güçlü peelingler yapmanızı öneririm ki bu kabuk kabuk görüntü oluşmasın. Oraya yansımadığını düşünüyorum. Ben burada yakından aynadan bakınca görüyorum. Şu mesafeden çok dikkat çekeceğini düşünmüyorum. Ama dediğim gibi öncesinde güzel bir peeling yaparsanız mutlaka işe yarayacak, güzelce dağılacak, o hafif kabukumsu da olsa görünüm olmayacaktır. Ben genel olarak ürünleri gerçekten beğendim. Bu arada asla farmasi işbirliği gibi bir video değil bu. Ben bizzat sizlerden gelen öneriler ya da işte Funda bu ürünü inceleyebilir misin şeklindeki dönüşlerden ötürü alıp incelemek, deneyimlemek istedim. Böyle yani ürünler hakkında genel olarak ilk izlenimim bu şekilde. Siz de zaten şu an son durumu görüyorsunuz. Eğer aydınlanmayı orada fark edebiliyorsanız gerçekten çok mutlu olurum. Çünkü ben burada aynadan görüyorum. Güzel böyle cilt tonu eşitlenmiş, güzel durulmuş, temizlenmiş bir cilt görüyorum aynada. Ürünleri gerçekten beğendim. Genel olarak düşüncem bu şekilde. Evet, eğer bu seti kullananlar varsa yorumlarda buluşalım. Ve denememi istediğiniz daha başka setler, ürün grupları varsa yine benimle paylaşabilirsiniz. Bu arada kanalıma hala abone olmayanlar varsa abone olursanız çok sevinirim. Videoyu da gerçekten beğendiyseniz beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinizi kocaman öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla ve sevgiyle kalın. Bay bay.